Ön hazırlıksız direkt soruyorum aklıma ne geldiyse. Divan nazım biçimlerden hangisi her beyti kendi içinde kafiyeli? A, A, B, B, C, C, D, D.
Mesnevi.
Mesnevi. Bir uzun bir kısa beyitten oluşan divan nazım şekli.
Müstezat.
Bu müstezatın kısa beytine ne diyorduk? Sınavda çıktı kısa beytin. Uzun kısanın kısasına ne diyorduk Elif? Ne diyorduk? Ziyade.
Ya ben bunları bilmiyorum.
Terkibent ve tercibent arasındaki fark.
Bir,
Evet evet, hadi bakalım. Ama direkt soruyorum abi.
biri, bir dakika, biri
Ne gülüyorsun lan, Allah Allah. Direkt soruyorum. Evet.
uyumları farklı. Birinin dizeler arası.
Ne dersiniz? Evet, söyle.
Söyle.
Tercihen'de şey dize değişmiyor.
Vasıta beyti.
Tekrar, evet.
Vasıta beyti sürekli değişirse terkibent, hep aynı kalırsa tercibent.
Aynısı tekrar. Tercih ben.
Tercih.
Tekke edebiyatında tarikata yeni giren kişilere verilen nasihatler, öğütler ne idi?
Nutuk.
Nutuk. Vay Umut, harikasın. Divan edebiyatı dörtlükte yazılıyor. Türklerin bulduğu ve aruzun tek kalıbı.
Kıta.
Hayır. Türklerin bulduğu tek kalıp.
Tuyu.
Neydi? Tuyu idi.